3, 2, 1. Evet arkadaşlar, beni en son 6000 kupayken gördünüz. Ve şimdi 8000'e doğru gidiyorum. Bugün 8000'e kısacağım ve Emz'in geldiğini size göstereceğim. Orada Leon'un geldiği nasıl oldu? Daha yeni görmüş olduğunuz şu mega kutuyu açtı. Bu yeni videom, biliyorum, uzun zamandır video atmıyorum. Sesim falan değişmiş olabilir. Çünkü sınıf atladım. <laughs> Ne diyeceksiniz? Bunlar kulübüme gelebilirsiniz. Yeni kulüp açtık. Gelen herkes başkan yardımcısı. Adı Kürt 53'ler. Önyargılı olmayınız. Kulüp kodumuz da böyle. Zaten ilk benim kulübüm çıkıyor Kürt 53 yazarken. Bu arada şöyle kendi hesaplarımı gösteriyorum. Öyle bir hesabım var. Böyle bir tane daha hesabım var. <clears throat> Bir de zaten Kürt 53 var. Böyle kazandıklarım falan. <clears throat> Burada 7000 kupa olduğumun videosunu attım. Maalesef şarjım bittiği için kayıt almamış. Sonra BB falan çıkardım. <clears throat> Çok karakterim 15 rütbe falan yaptım. Böyle değil. Umarım izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.